Oturun, oturun. Enes otur. Kimse kalksın. Aferin, tamam.
Anne.
Kanatlarını hızla açan anne olmaz demiş. Kim kime karşı suç işlediyse özür dilemeli. Bu arada öteki civcivler de gelmiş, olup bitenleri öğrenmişler. Zidi Zidi özür dilemek istemiyordu. Bu arada komşu kümeste yaşayan horoz, tavuk ve civcivler de gelmişler. Birden tavus kuşunun da geldiğini görmesinler mi? Hepsi birden şaşırmışlar. Bu tavus kuşunun adı Yelpaze'ymiş. Kanatlarını görkemle açan Yelpaze sormuş.
Beni sıkıştırıyor.
Lütfen. Hayrola komşu, burada neler oluyor? Anne tavuk cevap vermiş. Ne olsun Yelpaze kardeş.
Hocam.
Çikolatalarımızı hazırlayalım. Kim ses yaparsa sen dikkat et bir zahmet. Çikolata vermeyelim ses yapanlara, olur mu? Ha Nevin abla, teşekkür ederim. Kanatlarını görkemle açan Yelpaze sormuş. Hayrola komşu, burada neler oluyor? Anne tavuk cevap vermiş. Ne olsun Yelpaze kardeş? Civcivlerimiz kötü insanları taklit etmeye başladılar. Gözlük takmak suç mu? Ayıp mı? Civcivlerimden biri kimden gördüyse böyle bir suç işledi. Civcivimden özür dilemesini istiyorum. Yelpaze <clears throat> gözlerini zidi zidiye çevirerek konuşmaya başlamış. Bizi kırma güzel civciv. Git kardeşin de